Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan'ın kız kardeşi Babalar Günü'ne özel babasıyla olan yeni bir fotoğrafını Instagram hesabında paylaştı arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan da babasının Babalar Günü'ne özel paylaşımını yaptı ve yakışıklı oyuncumuzun en son ve en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.